Mustafa Kemal Atatürk'ün babası Ali Rıza Efendi vefat ettiğinde Selanik Hortacı Camii'ne defnedilmiştir. Şu an caminin bahçesinde görmüş olduğunuz mezarlardan bir tanesi Ali Rıza Efendi'ye aittir. 1912 yılında Selanik Yunanların eline geçtiğinde camiye haç ve çan takılmış, mezarlar tahrip edilmiştir. Mustafa Kemal memleketinden çok uzakta bir cephede yer alırken arkadaşı Nuri'ye bir mektup yazmış ve bu mektupta şu cümleyi geçirmiştir. Bir gün işittim ki Hortacı Sultanı Camii Şerifi'nin minaresine çan taktırılmış ve orada yatan babamın kemikleri Yunan palikaryalarının kirli ayakları altında çiğnenmiştir. Kitap yüzü açmadığı ve araştırmadan bir haber olduğu için öğrendiği her yeni bilgiye cahilce bir yaklaşımla yalan iftirası atan ve muhtemelen bu videonun altına da doluşacak olanlara bir sözüm var. Havlamaya devam edin.